Her an ensende Black Vegan. Haddini aşma, yerinde kal. Her anı tetikte Black Vegan. Uziler çanta, çanta olsa ne yazar? Affetmez Black Vegans. Black Vegans.
Neredeyiz şu anda?
Harbiden ya. Aha gidiyorlar. Dur bakalım buradan geçebilir.
Lan yürüyün gidin lan amına koyayım hadi.
Buradan geçebilir.
Yemeğe gitti.
Gitti gitti, bas bas. İçeriye giriş yapıyoruz. Ananı satayım, solumuz var. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gir sen içeri.
Anlaşıldı.
Gir içeri artık. Boş ver.
Çıkış yaparken söyleyin.
Tamam. Biraz daha sola götür ucunu. Tamam böyle dur.
Bekle bekle.
Tamam. Gel bakalım Reyne. Kaldır elleri, kaldır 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 kaldır. Hareket etme lan. Geç lan otur sen de şöyle. Çekil.
Gözünü seveyim hiç.
Kaldırın lan elleri, bu bir soygundur.
Direnmeyin abi.
Otur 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 otur.
Otur kardeşim otur, sıkıntı yok.
Vururum lan adamı. Hareket yapma. Hadi git. Lan hareket yapma lan.
Ben gidiyorum.
Dedik deşik gelir bak. Başladık.
Anlaşıldı.
Hadi bakalım.
Hareket yapma lan.
Hadi bakalım.
Sen de sabit kal. Hiç kimse bak.
Şimdi benim bir şey diyeceğim. Bunu
Lan çıkar.
Hareket edecek.
bir şekilde şey yapmam lazım.
Yavaş adam ya.
Tam tur sola sıfır.
Lan çıkarsana.
Ben bunu tabi bakmadım.
Bak beni
Ananı sikeyim. <laughs> Açamayacağım.
hareket etme sen de. Yat bakayım. Aferin. Yat orada. Yat kal orada. Hepsini boşalttın mı lan kasanın? Bakayım.
Devamı nasıldı? Devamı nasıldı?
Tamam. Tamam sus lan. Çikolata mikolata istemiyorum gerizekalı.
Çok erken gitmedi mi ya?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Dur bakayım.
Gö- gözümdekini bir çıkartsaydınız ben.
Ne oldu lan?
Bu orospu çocuğu söylemedi resmen.
<laughs>
Söylemedi.
Bence bir klip alın bunu.
Hadi be. Dur bekle.
Bildiğin söylemedi amını siktiğimin evladı.
Ee, dışarıdaki adını unuttum. Bu şey goril şifreyi söylemedi diyor.
Goril.
Yani böyle ucundan bir koklattı ama söylemedi.
Lan nasıl?
Bildiğin böyle bir üç beş saniye bir söyler gibi yaptı.
Ee, ne yapıyoruz şu an?
üç beş saniye bile değil, üç saniye.
Oğlum not almadın mı? Kenara.
Nasıl alayım? Söylemedi resmen, onu diyorum ya.
Ha.
Ha öyle bak, eğer öyle bir şeyse gidelim başka yere.
Yani bir tek bir tek öyle bir şey ama.
Tamam gel o zaman, gel hemen, polis geldi hemen çıkacağız.
Bir dakika, bir şansım daha var mı? Ben bir daha bir denemek istiyorum.
Dene bakayım. Dur bakayım dur.
Bu araba sesi var dışarıda.
Dur dur tamam polis geldi de dur bakayım galiba garip bir şey oluyor çıkacağız.
Sıfır. Sağa doğru elli altı.
Memur bey bir saniye sizle iletişime geçeceğim.
Bak şimdi tam tur sıfır.
Bir bekleyin. Bir dur be. Darlama beni. Zaten gerginim.
Sağa doğru elli altı.
Bir dur bir dur.
Sonra?
La tamam mı? Ona göre çıkalım burada.
Sonra neydi?
Gözünü seveyim, polis dışarıdaysa burada bırakmayın beni, bak sıkar mıkar bir şey olur. Önde.
Çok çabuk gitmiyor mu ya?
Dur bir dur. Lan durum ne? Hadi.
Sesimi duyan var mı?
Konuşmuyorsa yapıyordur bir şey.
Dur dur, sıkıntı yok. Şu an bir bakınıyorum.
Tamam. Sen burada kal şimdi. Gözlerini birazdan açabilirim belki.
sekiz.
İçeride sesimi duyan var mı?
Lan gel bu tarafa, ne yapıyorsun arabanın önünde? Şşş. Arabayı kilitliyor bir de. Duyuyorum sesini abi, arabasını çeksin önünden. Arabamın önünden arabasını çeksin.
Dedektif aracı eee, biraz daha aracın önünü açalım şu anlık.
Tık diye ses çıkması lazım.
Allah vururum leni.
Abi
Tamam, sakin ol.
Deme öyle.
Şaka yapıyorum lan manyak, seni vururum muyum?
sıkıntı şu.
Şey yapayım sen.
Hayır, sıkıntı şu.
Evet, talebiniz ne arkadaşlar?
Polis bilmiyor bunu. Evet. Çok güzel taleplerim var.
Allah.
Sen silah bana mı doğrultuyorsun?
Sıfıra getirdiğimde de ses çıkmıyor.
Hayır.
Bana silah mı doğrultuyorsun?
Hayır.
Heh.
Memur Bey. Biraz daha yaklaşmalar görmüyorum da.
Sağa doğru elli altı şimdi. Bir dakika.
Şu anlık olumsuz efendim. Olursa bilgilendireceğim. Ee,
Tamam. Okey okey.
Biraz yaklaş hele.
Abi kaç kişi var? Silah mı tutuyorlar? Ne oluyor?
Dur dur. La bana silah tutuyor manyağa bak ya. Tamam dur, açayım senin gözlerini Alperen.
Ananı sikeyim.
evet, dinliyorum sizi.
Failladık.
Bak şöyle. Bir şey yok, sıkıntı yok.
Hayırlı uğurlu olsun.
Memur Bey.
Dinliyorum.
Vallahi.
Ne oldu?
Memur Bey şimdi.
İlk kasamı açamadım.
<laughs> Aferin.
Dinliyorum.
Ama bir şey diyeyim mi?
Ee,
Acayip basit, bir dahakine tamamım ya, ben öğrendim bunu.
bir dakika.
Demiştim basit oldu.
Lan ne oldu?
Vurayım.
Dur dur.
Kırarım lan, öldürürüm lan, bıçaklarım lan.
Bekle şimdi. Kal burada. Lan başka bir yere geçemez miyiz şimdi?
Geçemezsiniz. Ge- Çıkın gelin, yapacak bir şey yok.
Gerçekten.
Anla.
Benim bıçağı benden uzak tut.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Polisler bir şey yapmadıkça sana bir şey yapmayacağım.
Şimdi memur bey.
Evet.
Gözünü seveyim. Dikenli tel helikopter olmasın, açamadık kazayı.
Yani e, prosedür o şekilde yürümüyor arkadaşlar, biliyorsunuz.
Bir şey diyeceğim. Dikenli tel istemiyorum. Beyneyi bırakmamı istemiyor musun?
İstiyorum.
Tamam, dikenli tel yok. Helikopter yok.
Tamam.
Bu ikisini istiyorum senden. Bana pit atmayacaksınız.
Anlaşıldı. Tamam. Bununla alakalı ama görüşme yapmam gerekiyor, biliyorsun değil mi?
Yok başka hakkım.
Dene bak sen sen şey yap bakayım. Lan goril.
Neyse tamam, çözdüm ben muhabbeti. Bir dahakine oturttum.
Dinliyorum.
Ben deneyeyim mi? Olur böyle.
Sanmıyorum.
Bir deneyeyim mi?
Deneme deneme sen. Yani dene de olmayacak yani.
Eminsin değil mi? Emin misin?
Eminim olmayacağını.
Şifreyi göstermedi ilk de ya. Bildiğim var ya. iki saniye gösterdi. İlkimiz ondan patladı.
Ben bir deneyeyim, zorlayayım.
Geçebiliyorsanız başka yere geçin.
Geçebilir miyiz? Bak yaparım onu.
Yani o sana kalmış tamamen polisi ikna etme yeteneğinize.
Sıkıntı, sıkıntı olur mu acaba? Ondan diyorum.
Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Polisi ikna ettiğine, ikna etme yeteneğine kalmış o.
Sen ne diyorsun? Olur mu sıkıntı?
Bana sıkıntı yok kardeş, bize her yer tır... Neyse.
Lan sana değil. Memur bey. Memur bey.
Dinliyorum.
Memur bey. Biz buradan çıkmak istiyoruz.
Evet. Tamam, çıkacaksınız.
Çok kısa sürdü. Normalde böyle değil. Senin suçun yok bence.
Ama başka markette.
Tamam, bak görüşme yapıyorum. Eğer havalanmasın, terleme olmasın diye bana biraz müsaade edin, olur mu?
Tamam biz gidelim başka marketten alarma gelirsiniz. Ya da peşimizden gelin.
Tamam. Biraz daha bekleteceğim sizi.
Abi vallahi dünyadaki en kolay şeyi yapamadım. Vallahi çıldıracağım ya. Abi sıfır. Kardeşim karakterim zaten sıfır. Yapamamam, benim faillamam karakterime mükemmel giden bir şey. O yüzden R P God'lar ya çarpıya basıp siktirin gidin ya da keyif almaya bakın oğlum.
Ne yapıyoruz?
Dur bekle şimdi.
Çıkın gelin, yapacak bir şey yok.
Genelde o yerin
Arkadaşlar,
Ben deniyorum bir
fotosunu çekiyorlar telefondan, öyle yapıyorlar.
üstlerimle görüştüm, cevap bekliyorum. Biraz daha bekleteceğim sizi. Ama talepleriniz karşılanacak yüzde doksan dokuz, bilginiz olsun.
Açabiliyor musun?
Bilmiyorum ki deneyemedim daha.
Yeter ki rehineye zarar vermeyin.
Deneyeyim mi?
Dene be hemen.
Polis şey diyor. Polis şey diyor. Diğer markete geçelim dedim ama
Dene dene.
Duyuyor musunuz beni?
yanlış anlamış olabilir mi?
Bir saniye.
Ne dedi polis?
Tamam.
Sanki sorgulama anlamış olabilir. Talepleriniz karşılanacak falan diyor.
Bana şimdi şunu söyleyin. O bana gösterdiği süre normalde herkeste çıkan süre mi yoksa bir sıkıntı oldu mu?
Ne diyorsun? Deneyeyim mi ben şimdi kasayı? Denersem başka markete geçme ihtimalimiz kalmaz.
Yok deneme ya o zaman. Ya olmayacak zaten. Yani söyleyeyim şimdi, olmayacak.
Normalde bir buçuk dakika falan
Ama şimdi şey sıkıntısı da
Kasayı açamadınız ha?
ekranda duruyordu. Niye öyle oldu bilmiyorum. Formun güncelleme notlarında...
polis sorgulama gibi bir şey sandıysa sıkıntıya düşebiliriz.
Bir saniye, bir sıkıntımız var da.
Yani
Tamam.
Çok az bekleteceğim.
bilmiyorum. Bu
Sorun yok.
Yine iyisin değil mi?
Memur bey şimdi beni iyi bir dinleyin.
aşağıda bir tane daha market var.
İyiyim abi.
Evet. Beni iyi bir dinle.
Motelin üstüne sakın çıkmayın, oradan gelemezsiniz.
Şimdi biz bu kasayı açamadık. Anlıyorsun değil mi? Bir sıkıntı yok yani. Biz açamadık.
Tamam.
Tamam başka bir markete geçebilir miyim?
M J Market'e girin, oradan şey yapın en kötü.
<laughs> Adam.
Niyetimiz açmaktı yani.
Çıkabiliyorsanız.
Tamam.
Açamadık.
Açam-
Abi şifreyi hareket ettirince gidiyor diye biliyorum.
Başaramadık yani.
Evet.
Hmm.
O yüzden başka bir yere gitmek istiyoruz. Bir şansımız daha denemek istiyoruz.
Bilmiyorum.
Tamam. Şimdi dediğim gibi.
Şimdi sen bunu üstüne mi sordun?
E, şimdi şöyle, ben helikopterin kalkmamasını talep ettim üstümden.
Tamam. Tamam.
E, şu an haber bekliyorum.
Size çünkü rehinenin hayatını riske atmak istemiyorum.
Tamam.
Burada bir anda helikopter
Tamam.
Geralt'lar yaptığında da aynı süreyle çok O
belirirse rehineye zarar verirsiniz.
Evet, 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 evet.
zaman şeye de bölmüşler ya.
Şimdi bak
O yüzden
Ee,
şunu anlatmaya çalışıyorum ben.
Hayda.
Ben senden diğer markete gitmek için bir şey talep ediyorum ya, izin ver çıkayım diyorum.
ikiye bölmüşler. Atıyorum bir posta yapacaksın. İki numarayı faillayacaksın. Diğer iki
Bunun,
yani onu
zaten beynine kazınıyor ya.
bunun sorgulamamakla bir alakası yok yani, beni yanlış anlama.
Bir dahakinde açacaksın.
Biz açamadık.
tamam tamam sorun yok. Şimdi şöyle,
Ha, onu anladım.
İki defa açabildiğini de bilmiyordum ben.
siz zaten rehineyi bırakıp gideceksiniz ya, sizi de kimse takip etmeyecek.
Evet. Evet. Yani depeceksin de neyse hadi.
Yani bu riski bir daha bu da bir daha bu riski almak istiyorsanız o sizin tercihiniz arkadaşlar.
Aynen aynen. Okey.
Ben ona bir şey diyemem.
Ha, Reyne'yi buradan her türlü bırakıp çıkacağım.
Tabii ki.
O zaman tamam. Sen kal Reyne'yi.
Tabii tabii.
Şimdi şöyle yapacağız. Birazdan haber geldiğinde ben çıkabilirsiniz diyeceğim.
Bu Reyne ile beni buradan çıkartmayacak.
Size
Hı hı.
Okey o zaman rehineyi bırakın çıkın gelin.
silah doğrultmayacağız.
Yapacak bir
Hı hı.
Rehineyi
şey yok.
Ben deniyorum bir tur.
marketin sağına doğru yollayacaksınız.
Dene.
Senin sağın mı benim sağım mı?
Açamıyorum kasayı.
Sizin sağınız, hani kapının sağ kısmı.
Yapacak bir şey yok. Anla ki.
Tamam.
Netleştirmek adına söylüyorum.
Olur öyle, sıkıntı etmeyin.
Tabii.
Diyeceğim, ben Reyne'yi bırakmadan diğer markete gidiyorum ya.
Salacaksınız. Dinlemedeyim.
Ee, yani dene, ikna edebilirsen yap.
Bir saniye arkadaşlar.
İkna edebilirsen M C'ye geç. Sakın motelin üstündekine geçme.
Memur bey. Memur bey.
Oradan çıkamazsın.
Memur bey. Memur bey.
Telsizde, telsizde.
O araçta.
Ha tamam.
Den- deneyebilirsen,
Evet, dinliyorum.
Ben bu Reyne'yi alıyorum gidiyorum.
yapabilirsen yapın.
Ee, öyle bir şey yapamazsınız arkadaşlar.
Olmadı gelin, sıkıntı yok.
Başka bir yere gideceğim.
Moralinizi bozmayın. Olur öyle.
Yani dediğim gibi buna
Gel peşimden işte.
Bence, bence gerek yok oğlum, ne
müsaade edemem.
Adama sıkarsam.
gerek var?
Abi yapma ya. Doğrultma o silahı.
Merak etme lan, sana bir şey yaptırmam. Ama biraz ağlıyor rolü yap sen de ya. Bağır bağır da iyice korksun polis.
Abi, abi, abi tutma o silahı bu tarafa.
Ee, siz mantıklı insanlarsınız. Konuşma tarzından
Evet.
Öldürürüm lan.
anladığıma göre. Şimdi şunu düşünmenizi istiyorum.
Abi.
Her şeyi bir kenara bırakın. Sizin elinizde rehine olduğu için biz müdahale edemiyoruz, doğru mu?
Tamam. Tamam. Evet.
Rehineye bir zarar gelirse bizi engelleyecek bir şey var mı?
Hayır.
Mantıklı olalım değil mi? Lütfen.
Şimdi Reyne'ye bir şey gelirse zaten ben Reyne'ye zarar verecek kadar darlanmışsam ölmeye de göze almış oluyorum zaten.
İşte gerek yok. Ben sizi darlamıyorum ki. Haber bekliyorum. Birazdan çıkış yapacaksınız. Rahat rahat istediğiniz yere.
Abi öyle şeyleri göze alma ne olur ya.
Tabii tabii, teşekkürler.
Tamam o zaman biz o zaman biz çıkalım. Aa, Reyne'yi bırakacağım sana.
Anladım.
<laughs> O zaman bize müsaade.
Tamam mı?
Tamam.
Lan o Lamborghini kim? Oha, arabaya bak. Lan Lamborghini geliyor.
Dedektif aracı uzaklaştıralım lütfen.
Niye amına koyayım, bir yemek alacağım ya. Niye amına koyayım ya?
Arkadaşlar uzaklaşın.
Lan ne yapıyorsun? Yürü git buradan.
Abi benim başıma
Ah aa
Vururum seni ha.
patlayacak.
soygun.
Uzaklaşın.
Vururum seni ha. Git lan buradan.
Yemek, oğlum yemek lazım, öleceğim.
Tamam.
Açlıktan öleceğim. Birader iki
Uzaklaş lan buradan, uzaklaş.
Gel gel tamam gel gel al.
Arkadaşlar uzaklaş.
Abi ne anlatıyorsun, boğazını sikeyim
Gel al gel.
Ya gel tamam gel, lanet olsun.
ya. Sırası mı ya?
Gel gel arkaya. Arkaya.
Manyamış o.
Geleyim.
Gel içeriden al, tamam sana izin veriyorum.
Gelsin de şu salağı bir yeni alayım. Birini bırakır birini gider. <laughs> Çıkarız da gelmeyecek.
Abi, abi beni, beni, beni değiştirin işte onu.
Ne haber lan?
Birader.
Dur diyorum bak, uyardım bir daha.
Yemek.
Gel gel. Gel gel, sıkıntı yok gel.
Uzaklaş buradan. Uzaklaş şuradan.
Gel gel, alsın alsın bir şey olmaz.
Tutuklatacağım yoksa uzaklaş şuradan.
Ya, yemek vereceğiniz mi?
Gelsin yemek alsın, sıkıntı yok gelsin.
Bir saniye çavuş, bilgilendireceğim, şu an bir sorunumuz var.
Yemek.
Ay mideni sikeyim ya.
Bahattin gelir misin?
Tamam geleyim.
Lan Nick.
Efendim.
Sen bir git zaten.
E adımı söyledin amına koyayım.
Memur bey. Memur bey.
Bildiğin adımı söyledi.
Beklemede kal.
Olsun olsun, çok güzel. Bak var ya şu an fail'lar o kadar hoşuma gidiyor ki.
Hadi kolay gelsin. Allah'a emanet.
Pardon Ali.
Şahin görüşürüz.
Nick'in bunları yaşaması lazım zaten.
Yürü kız gidiyoruz.
Abi deli falan mı o adam? Ne bu ya?
Lan ne bileyim ya. Denedim mi?
Kaç yıllık rehineyim bak, ilk defa böyle bir durumda
Hadi artık
Evet
kalıyorum.
Gel.
çıkalım şuradan da partiye gideceğiz daha.
arkadaşlar.
Tamam bizi bırak çıkalım artık.
Nasılsınız? Tamam çıkacaksınız, biraz daha sabır. Bu ne aceleye?
Tamam sen var ya kesin onunu satayım, o ne geldi?
Ambulans o, ambulans.
Amına koyayım.
Ambulans ambulans.
Bütün devlet kolları geldi
Rehineyi alacak.
Siyah siyah gör.
yine, ne oluyor?
Tamam pardon.
Sakin olun ya lütfen.
Tamam tamam. Dedim sizin abi büyük arabalarınız var ya.
Yok SWAT falan yok.
Onlardan dedim ne oluyor ya?
Anlaşmasak maalesef ona gerektirecekti ama
Hareket ettirince mi gidiyormuş? Aga be.
Tamam tamam anlaşalım.
anlaştık, siz makul insanlarsınız.
Ben de çok makul bir insan. Buradan artık gitmek istiyorum. Çok kötü bir gün.
Tamam çıkacaksınız.
Kasayı da açamadık.
Abi ben de çıkmak istiyorum.
Evde çocuklar aç.
Çıkacaksın. Sakin ol.
Tamam. Lan Alperen.
Abi öyle bıçak.
Oğlum sakin ol lan. Lan tamam tamam bir şey yok.
Oğlum bir şey yok bir şey yok.
Senlik bir şey yok, manyak mısın? Kendine gel. Hani alışkındın sen?
Duy duysunlar diye yapıyorum abi.
Yok oğlum şey yapıyor şey yapıyor.
Ha,
Ağla bakayım. Ağlama. Öldürürüm lan.
Abi ne olur bıçağı tutma bak öyle ya.
Öldürürüm oğlum.
Değecek.
Ben adamı öldürürüm lan.
Arkadaşlar
ha gidek var.
Efendik.
çok kısa süre sonra çıkış yaptıracağım.
Tamam biz gitmek istiyoruz.
Sen de ne ağladın oğlum? Biz buraya soymaya mı geldik yoksa?
Memur Bey silah. Oğlum polisin suyuna gidiyorum, korktum sandım.
Şimdi talepleriniz
Memur Bey.
Sizin ilk
kentel olmaması ve air kalkmaması, doğru mu?
Helikopter. Evet.
Helikopter istemiyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Memur Bey.
Evet.
Kasayı açamadık. Çok mutsuzuz.
Yani mutsuz olduğunuz için üzgünüm ama böyle bir sebepten tabii.
Tamam. Tamam tamam hadi hadi.
Tamam tamam çıkacaksınız. Sohbet ediyoruz. Beni sevmedin mi?
Memur Bey ben seni sevdim de ben artık kasayı açamadık ya, çok terlemeye başladım.
Sen başka yerlerde denemek istiyorsun şansını.
Hayır hayır yok, ben gitmek istiyorum artık.
Tamam
Evde
bu üstümdeki de
çıkacaksınız.
çocuklar aç bari.
Ambulans geldi şimdi.
yapıştı üstüme amına koyayım.
Rehineyi o alacak.
Nereden kaldı üstüm?
Cebimdeki elli dolarla gideyim şey alayım. Çocuklara yemek alayım, çocuklar aç.
Aslında fena değil ha.
Evde.
Tabii tabii.
Ya bunun siyah, siyah forması daha iyi abi, siyah. Miami'nin. Sikeyim bu formayı ya.
Yani baktığın zaman. Wade hala oynuyor mu lan Miami'de?
Yok, emekli oldu.
E niye mi Wade yazıyor formanda?
Emekli ettiler formayı.
Hadi
Jordan forması niye giyiyorlar abi hala?
Sen iyisin değil mi?
Doğru.
E, goril.
Yep.
Tamam şimdi çıkacağız da umarım patlamayız.
Polis üç beş bir şey at da bari cebimize para girsin amına.
Geçemiyor musunuz?
Abi başka bir yere geçirtmiyorlar. Rehineyi bırakacaksın diyor burada.
Yapacak bir şey yok ya, anla ki.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bırakıp planı yapacağız. Bir şey olmaz. Bırakıp planı yapacağız.
Ne dedin?
Öğrenme amaçlı.
Bir şeyler öttü yine dışarıda, biri geldi.
Aynen.
Ne? Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Arkadaşlar duyuyor musunuz?
Efendim, efendim, efendim. Sen de mi konuşuyorsun bundan, bu geldi kapının önüne.
Benle benle.
Tamam. O niye oraya geçiyor?
O rehineyi teslim alacak.
Ha tamam pardon.
Tamam, rehineyi ona aracınıza binsin, silah doğrultmayacağız.
Aralığa girerken söyleyin de ona göre kapatayım.
Çıkabilirsiniz.
Tamam ben arabaya binene kadar rehineyi silah tutacağım ha.
Tamam, sorun yok.
Tamam rehine kalk.
Abi bu ayağımdakileri bir çözseydin.
Ayağını bağlamadım da ellerini bağladım.
Ben çözerim dur.
Hafifçe doğru bakayım. Şöyle elindekileri şey yap bunu. Tamam gel ufak ufak yürü. Sen geç arabaya bin.
Ayağını bağlama.
Sürücüye.
Bak ben çıkıyorum. Aman diyeyim.
Çık önümden.
Yok sorun yok, sorun yok.
Çık önümden.
Bak silah da tutmuyoruz size.
Kasiyerden para aldınız mı?
Mis gibi ne kadar sevdim ya.
Dur lan bacaklarını bağla, çok hızlı gidiyor. Tamam bekle bekle.
Tamam, sakin, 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 sakin.
Bekle. Bekle. Yürü gidelim. Biz gidiyoruz.
İşaretle bakalım.
Okey, araya girdiğinizde söyleyin.
Sol. Lan ne yaptın?
Atladığınızda ve araya girdiğinizde söyleyin.
Tamam oğlum dur.
Tamam arkamda bir tane araba var, çok mutsuzum. Buradan dönüyorum.
Harbi mi diyorsun?
Evet adamlar bile değer vermiyor bize.
Anla ki yapacak bir şey yok ya.
Bas gidelim ya. Bir tık takıldı gibi devam et. Tamam o yavaş yürüyor, çok yavaş yürüyor. Ben ilk atlamada biraz fark açtık. Buradan çok seri sola çık, farları da kapat.
Güzel.
<gasps> Farları da kapat.
İkinci atlamaya geldiğinizde söyleyin.
Ben sana döneceğin yerde söyleyeceğim, sakın heyecan yapma tamam mı?
Okey okey.
Sıkıntı yok ya.
Tamam tamam. Peşimizde hala da tek araba abi ya. Çok mutsuz.
Zaten kasayı da alamadık oğlum, boş ver.
Tamam aracın sıkıntı yok.
Doğru doğru.
Bir şey olmaz. Aynı planı tekrar kullanırız bir iki haftaya.
Evet evet. Düz git.
Tek arabaysa daha iyi.
Bak gördün yeşil.
Aynen aynen gördüm. Şimdi buradan sola gireceğim.
Oğlum tamam arkanızda kimse yok lan.
Ne?
Helikopter mi var?
Helikopter var.
Helikopter sesi duyuyorum ama helikopter var lan.
Evet.
Gizli
Hadi bakalım.
Evet helikopter var abi. Gerçekten helikopter var.
Ciddi misin?
Ciddiyim abi şu an. Yüzde yüz ciddiyim ya.
Tamam, çabuk gir. Ee, şu şekilde yapıyoruz. Girerken söyleyin de.
Tamam arkamızda bir tek helikopter var ha.
Tamam. Ee, araya girince söyleyin, ben ilk çıkacağım.
Gerçekten mükemmel.
Onu beni bekleyeceksiniz. Benim peşime gelsin helikopter.
Neyse hadi yavaşça. Yine abi helikopter gelmiş. Dön sola. Giriyoruz içeri şu an.
Gelme, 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 gelme. Önümüze araç kesti. Buraya polis girdi, buraya polis girdi.
Dön geri dön.
Buraya polis girdi.
Geri dön oğlum yoldan.
Abi pistolü vermek istemiyorum.
Olay benim profesyonelliğime mi kaldı şimdi?
Ya ben pistolü vermek istemiyorum abi. Helikopter çıktı gerçekten. Devam et abi. Bir yerden bir tünele münele gireceksin, helikoptere ekeceksin. En kötü ihtimalle tek polis arabası bırakacaksın arkamızda, ben o polisi vuracağım. Ya da beni çok safe bir yerde indireceksin, pistolü güvenceye alacağız.
İn sen burada. Görür gerçi, dur.
Dur dur indim.
Failledim ben de. Oradan çıkmayı başardım.
Görmüştür o seni, dikkat et. Beni takip ediyor hala. Şimdi bak. Ben burada Black için içeriye girersem kendimi kanıtlamış olurum.
Durum ne? Panter, Sincap durumunuz ne? Çabuk söyleyin.
Ben, ben iyiyim. Lan ben niye hala öyle konuşuyorum?
Sincap?
Sincap.
Amma
Sal onu sal. Üstte helikopter var, gel buna.
Önümüzde araç var. Önümüzde araç var, çık oradan.
Buna gelseydin ya.
Sincap yanımda değil mi?
Hayır.
Okey. Heli peşimde. Heli'yi alıyorum ben tepeme.
Tamam, bu da benim peşimde.
Okey.
Oo, ben böyle saatlerce kaçarım. Çok eğlenceli lan. Ben kaçtım galiba. Peşimde kimse yok. Ama bizim şeyi yakaladılar.
Heli... Yakaladılar mı?
Herhalde yani, ses gelmediğine göre.
Ne oldu ki ona? Tam olarak.
Onu köprü altında salayım dedim. O da bir şey demedi. Saldım ben onu. Büyük ihtimal yakaladılar onu. Keşke sil- silahı bana verseydi.
Geçmiş olsun. Bir köprü altı girip almayı deneyelim almadan.
Ses verse zaten deneyeceğim de.
Ee, Cameron kardeşim. <laughs> Ya gitti galiba ya. Crash mi yemiş? Crash yediyse ne yapacağız?
Da geldi.
Ee, konum atabilecek misin bana?
Şu an bu şeyin üstündeki köprüdeyim. Lastiklerime sıkacakmış gibi hissediyorum ama.
Ses.
Durumun ne Sincap?
Ben şu an safe'im.
Okey. Ee, Panter?
Beni peşliyorlar. Ben köprülerden geçiyorum. Atacağım şimdi. Şehre doğru gidiyorum.
Okey. Tamam.
Aynı yere Çıkayım mı?
Etrafı kolaçan ediyorum.
Ben bile çok koşmam gerekecek.
Etrafta bir şey yok. Ee, geliyorum seni almaya.
Buraya kadar ineceksin. Polis sesi duyuyorum ben.
Tamam o zaman sal.
Nerede polis sesi?
Mahalle şehir içi tarafından geliyor polis sesi.
Panter.
Şehir içinde dolanıyorum ben şu an.
Okey, ee, planın olduğu konuma doğru sakın gelme.
Tabii. Ama benzinim elli sekiz kaldı ona göre.
Çıkayım mı ben yukarı? Kurtarmayı deneyebilirim.
Sanırım ya.
Harbi mi?